Neredesin enişte?
Fazla ileri girme.
File var dedim ama.
File var mı?
Gerek yok daha çekerim ben. Gerek yok, gerek yok. Bak çıldıracağız ama amına. Yürü oğlum, elini bırak da fileyi al gel.
File varsa al da gel oğlum. Bırak oraya.
Elini bırak da file varmış al gel.
Koyuver şunu.
File verecek
File file.
La koş
adam.
Adam bir şey verecek görü.
oğlum koş. Mehmet sen koş. Mehmet sen koş.
Adamlar adamlar Mehmet. Muhittin adamlar şey verecek.
Mehmet sen koş. Mehmet. O gidip alana kadar.
Balığı bir gösterin işte.
Abi ben kaçmasın diye uğraşıyorum, sen balığı göster diyorsun ya.
Bir mi çekeyim onu?
Ha geliyor geliyor. File getiriyor bak.
Amca onun ayarlı.
O da büyük de değil mi?
Ulan misinan ince misinan.
Ya misine ince kopar.
Misine çoğu ince. Atacak.
Ha al bak şey fileyi.
Biz kepçemizi unutmuşuz evde.
Al dayı. Az şey.
Aa, taşa takıldın işte ne yapayım?
Lan abi soksana onu. Tamam dur hadi.
Nerede senin o fileyi bana be?
Yok gerek.
Sok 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 sok. Ha.
Maşallah. Maşallah maşallah. Hadi.
Eyvallah dostlar. Biz kepçemizi unutmuşuz vallahi.
Daha yeni mi geldiniz siz?
Bir saat falan oldu işte.
Bir saat.
Hı.
İyi, iyi
2-3 saat oldu ya.
Oldu mu?
hatırladın.
Saat kaç? Saatten de haberimiz yok gerçi de.
İlk defa mı tutuyorsunuz yani?
Eyvallah kardeş.
He daha ilk.
İyi maşallah.
Birini de kaçırdı.
Bir tane kaçırdık.
Oğlum enişte, enişte şunun
Bak şuna bak.
Vallahi tutmuşmuş ha.
tuttuğu yere bak ya. Vallahi billahi. Aa, az daha.
Elinden çıkar ha. Dikkat et vallahi gider. Yürü yürü yürü.